Ben kediyi alayım.
Devam edin. Barikat olalım.
Olur mu? Bağıracak yerden alacaksın ya.
2023'e biraz hızlı giriş yaptık. Fabrikadır, iş yeridir, ev yangınları. Bir aya bir hızlı giriş yaptık. Yoğunluğumuz fazla. Tabii itfaiyemiz çok aşırı bir mesai harcadı bu işte. Arkadaşlarımız iyi bir mücadele verdi. Tabii ki bunun sebepleri var. Tabii bina yangınları özellikle Son zamanlarda biraz artış var. Bunun sebebi baca yangınlarından çıkan var. Elektrikli aksamlı kısımlarından çıkan yangınlar var. İş yerlerinde özellikle yine elektrik aksamlı verileri göreceksiniz. Aşırı bir yüklenme var elektriğe kış ayında. Bu da yangınlara sebebiyet veriyor. Hatta bakımsız elektrik saatleri, elektrik kabloları olduğu zaman da ya da çoğaltıcı kullanıldığında bu bina yangını, iş yeri yangınlarına sebebiyet verebiliyor. Açık alanda yakılan ateşlerin lodosuna aşırı olması, zaten biliyorsun geçen hafta aşırı bir lodos vardı Sakarya'da. Bunun da yüksek olması sebebiyle yangınların dağılması, ev yeri, iş yeri, araç gibi yangınlara sebebiyet verebiliyor. Geçen seneye oranla, yani bugün 13 günlük bir veri var elimizde. Yılbaşından bugüne kadar olacak veri de %100 bir artış var. Yaklaşık 210 tane olaya gidilmiş. 2022'de baktığımız aynı tarihlerdeki olaylara baktığımızda ise 134, 133 tane vaka var. Yani bunun neredeyse iki katına kadar bir artış var. Genelde insan hatasından bazı olaylar oluşabiliyor. Özellikle ben şunu söylemek istiyorum. Çünkü gittiğim bir yangında gözlerimle gördüğüm için söylüyorum. Cep telefonlarımızı hiçbir zaman takılı uzun süre bırakmayacağız. Ya da çoğaltıcı elektrik ara kablosu kullanmayacağız. Çok aşırı yüklenmelerde elektrik yangınları veya özellikle kırsal kesimlerde soba kovası değiştirdiğimizde bu kovayı söndürmeden ardiyeye bırakmayacağız. Çünkü bu sonuçta ısı olduğu için daha sonra yangınlara, bina yangınlarına, ev yangınlarına sebep verebiliyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce her zaman yanımızda oldu. Daire başkanımız her zaman yanımızda oldu. Yanımızda olmaları her zaman bize güç oluşturuyor ve daha hızlı, daha güzel, daha cam siparhane müdahalelerimizi yapıyoruz.